Hepinize merhaba. Atölye Şükriye'ye hoş geldiniz. Bugün size punch işleme ile ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz atölyemde punch işleme kırlentler hazırlıyorum ve tasarlıyorum. Bunlara bakmak isterseniz Atölye Şükriye Balcı Instagram sayfamdan ve YouTube'daki videolarımdan bakabilirsiniz. Punch işleme ile bu şekilde kabarık bir yüzey oluşturuyoruz. Yani hiç bilgisi olmayanlar için söylüyorum. Tabii ki bilgisi olanlar vardır. Bu şekilde aplike olarak yapabilirsiniz. Yani tüm yüzeye değil, sadece belirli motifler yapabilirsiniz. Kırlentler yapabilirsiniz. Runner'lar yapabilirsiniz. Giysilerinize yapabilirsiniz. Duvar panoları işleyebilirsiniz. Gerçekten çok fazla kullanım alanı olan bir teknik bu. Koton ipler kullanıyoruz. Koton ipler kullanıyoruz. Birçok markanın koton ipleri var. Renkleri çok fazla var. Ben bugün size biraz iğneden bahsetmek istiyorum. Marka vermeyeceğim tabii ki. Punch iğnesi bu klasik iğne. Tabii ki bunun da kalınlıkları farklı farklı ama benim en çok kullandığım, özellikle kırlentlerde en çok kullandığım bu iğnedir. Ve bu iğnenin de bir de bu şekilde iplik geçirme aparatı var. En çok sorulan sorulardan biri iplik iğneye nasıl geçiriliyor? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum. İki farklı tekniği var ama en sağlıklı olanı, yani şu aparat çok deforme olmaya açık bir aparat. Bunu daha uzun kullanabilmemiz için uygulayabileceğiniz en sağlıklı tekniği bugün size göstermek istiyorum. Öncelikle iğnemizi bakın şurada bir kanal var. Öncelikle iğnemizin aparatını bu kanaldan geçiriyoruz. Şöyle daha net görebilmeniz için bu kanaldan iğnemizi geçiriyoruz. Yani eğer burada bu şekilde bakın zorlanırsanız şu üst aparat çıkabiliyor. Bazen çünkü şu deforme, çok çabuk deforme olabilen bir tel bu. Bakın gördüğünüz gibi İğnemizi çıkardık. Şimdi onu oradan kaçırmamaya çalışıyoruz. İpimizi geçirdik. Biraz uzun bıraktık. Bir kılavuz olarak düşünün bunu. Şimdi buradan ipimizi çektik ve iğneden kurtardık. Çok zor gibi görünüyor ama inanın birkaç kere yaptıktan sonra alışıyorsunuz. Şimdi bu ipimizi şuradaki bakın küçük delikten geçirmemiz gerekiyor. Deliğin dış yüzeyinden tekrar bu aparatımızı geçiriyoruz bakın. Şöyle net görebilmeniz adına. Evet. Bakın aparatımızı geçirdik. Şimdi ipimizi bu aparatın içinden geçiriyoruz. Tekrar kılavuz olarak kullanıyoruz bakın. Sakince yapıyorum. İyice odaklansın. Evet. İpimizi geçirdik. Artık işlemeye hazır. Biraz şöyle düzeltip. Evet. Artık işlemeye hazır. İğne ile ilgili bir başka bilgi. Şimdi iğnemiz işlemeye hazır. İpimizi taktık. Şuradaki rakamlar da çok soruluyor. Buradaki rakamlar yayı ayarlama rakamları. Yani 12'ye getirdiğinizde kabarıklık daha çok, 6, 8, 4, 2 yaptığınızda kumaşınızın üzerindeki kabartılar daha az. En ortalama mesela bir kırlentte kullandığımız ortalama 8 ile 10 arası bir rakamdır. Burada sabitliyoruz. Eğer sadece kırlent çalışacaksanız tabii ekstra bir şeyler. Yani siz dokuyu nasıl görmek istiyorsanız aslında buradaki rakamları ona göre ayarlıyorsunuz. Rakamlar yükseldikçe doku artar. Rakamlar aşağıya düştükçe dokumuz azalır. Yani kabarıklık azalır diye düşünebiliriz aslında. İsterseniz birkaç kere hani pratik yapmak için videoyu ileriye geriye sararak pratik yapabilirsiniz. Zaten bir süre sonra gerçekten eliniz alışacak ve çok daha rahat takıp çıkarabileceksiniz aparatı. Sadece aparatla ilgili bir püf noktası verebilirim. Hep düzgün bir yerde, düz bir yerde konumlandırın. Ucu çok kıvrılmaya müsait. Fazla çekmeyin. Çekerseniz de spiral şeklini alıyor ve kullanmak çok zor oluyor. Daha sakince şuradan çok tutmamaya, çekmemeye gayret edin. Hemen Çıkabiliyor. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Daha çok punch işleme ile ilgili püf noktası ve bilgi isterseniz lütfen bana yazın YouTube'dan. Instagram sayfamı tekrar söylüyorum. Atölye Şükriye Balcı olarak. Oradan sipariş de verebilirsiniz tüm ürünlere. Ayrıca bilgi edinmek için de bana ulaşın lütfen. Mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.